Evet, hepinize merhaba. Ben Volkan Ağır. Sizlere ekranın yan köşesinden merhabalar, el sallıyorum. Twitch üzerinden yapmayı planladığım Football Manager iki bin yirmi yeni seri oyunun maceralar serisi işte. Canlı oyun oynama tecrübesini Twitch'ten gerçekleştiremedim. Dün akşam denedim, hesabı açtım. Ancak hem canlı yayında olup hem de kayıt almama rağmen güzel bir şey çıkmadı ortaya o kayıtlardan. Fakat o sırada ben oyunu oynamış oldum ve şöyle düşündüm. Zaten, e, oyunun en sıkıcı kısımlarıydı. Yaz dönemi, futbolcu arama dönemi, transfer peşinde koşma dönemi, kondisyon yükleme dönemi, takım iskeletini mümkün olduğunca yeniden oluşturma dönemi. Uzun da süren bir dönem. Kayıt olarak dört buçuk saat kadar, dört saat kadar kayıt var elimde. Sonra işte gece yattıktan sonra bugün uyandım ve şunu düşündüm. Ben bu oyunu, takımı kurayım. O sırada da takımı nasıl kurduğumu anlattığım bir şekilde başlayayım ilk hikayeye. Ondan sonra da, e, sezonun ilk resmi maçıyla da kayda başlayalım. Araya da bu arada bir tane River Plate hazırlık maçı aldım. Güçlü bir takım kurduğuma inanıyorum. O güçlü takımın Bundesliga ayarında güçlü bir takımla oynamasını hazırlık döneminde istedim. O yüzden de River Plate'le bir maç ayarladım. E, hazırlık döneminde nasıl geçirdi F C Köln yazı? Ondan bahsedeyim hemen. Önce, e, nerede benim termin planım? Aynen burada. Hazırlık maçlarından başlıyorum. Hazırlık maçlarında gördüğünüz gibi, e, sık hazırlık maçı yapmayı seven biriyim. Hazırlık maçlarını ilk olarak gücü zayıf takımlarla iki günde bir ve kırk beş dakikada bir ilk on biri full değiştirerek oynatıyorum. Hmm, eğer gerekirse U on dokuzdan çocukları, yetenekleri takıma çıkarıyorum. Bunlardan biri işte Jan Thielmann'dı. E, İsmail Jakobs zaten A takıma çıkmıştı bu sene F C Köln'de. F C Köln'ü aldım ben de bu arada, onu da söyleyeyim. Logodan aslında belli oluyordu ama, e, sözlü olarak da beyanı bulunsun. <clears throat> F C Köln'le yoluma güzel devam ederken işte güçlü maçlar başladı. Krasnodar'a yenilmek son dakikada gelen golle beni üzdü ama te-, gördüğünüz gibi test maçlarında sadece Krasnodar'a yenildik. O da bir kazaydı, seksen dokuzuncu dakikada olan bir, e, kondisyon kazası. Sonra Perugia ile ciddi bir maç yaptık ve Mulattieri isimli oyuncum, e, Inter'den kiraladım kendisini. Çok kaliteli bir yetenek. E, on sekiz yaşında, e, bir buçuk yıldız ama, e, kendisi dört, üç buçuk, dört yıldıza kadar, e, potansiyele sahip biri, iki yıldızmış. Ben de hazır Inter'de bulmuşken bunu kiraladım. Oyunculara da bu sırada denk ge-, e, geleceğiz. Bir tane de hazırlık maçı izleteceğim çünkü ef-, enfes goller attım. Lazio ile oynadım. Lazio'yu, e, penaltılarda yendim. Lazio da iyi bir takımla aslında sahadaydı ve Lazio'yu yen-, yenebileceğimi beklemiyordum.
Öyle ya da böyle ben de bir şekilde Lazio'yu yenmeyi başardım. Nasıl bakabiliriz as takım olduğuna? Gör, ha, aynen. <clears throat> Bu gördüğünüz as takım. üç beş iki dizilimiyle karşıma çıktı Lazio. Ben de e, aşağı yukarı böyle bir kadroyla oynayacağım. Timo Horn, yeni genç yeteneğim Rodriguez. Birazdan gollerini izleyeceğiz beraber. Bornauw, Mere, Pacharada, e, sevdiğim genç bir yetenek. Kendi defterimden, scout defterimden aldığım bir başka oyuncu da Thiago Rodriguez. O da çok yetenekli bir oyuncu. Benim ilk on birimde gördüğünüz gibi. C S K A Moskova'dan çok ucuza, Sofya'dan pardon, ucuza denebilecek bir paraya aldım. Ee, <clears throat> şimdi neredeyse takımın artık e, as konuma geldiği, yani kendini kanıtladığı maç. E, bu maçın highlightlarını izlemek istiyorum. Bakalım buradan açabilecek miyim? Sadece golleri görelim. E, yeter. E, çünkü iki tane muhteşem golüm var. E, ikisini de sağ bekim attı. O, bu oyunda en sevdiğim şey sağ beklerimin, sol beklerimin e, hücuma çıkıp böyle goller atması. Şimdi bu benim ilk golüm. Sağ bekim aldı topu. Dümdüz gitti. Yayın oradan vurdu ve gol. Ya ben bu gole inanılmaz şaşırdım. Aklım almadı bu golü beni. <laughs> Bu korner taktiğim. Arka direğe keserim uzun defansıma. O indirir ya da gol atar. Bu sefer indirdi. Bu yediğimiz gol. E, Mujica, Andrei. Bu yediğimiz gol. Evet, Andrei'nin <clears throat> uzak köşeye golü. E dedim çevirirler iki birden. Sonra Mark Uth solda aldı bu sefer ve ilginç bir şekilde yaya çevirdi. Rodriguez yine sağ bekim oradan. E, Hakan Ünsal'ın gollerinden, Tugay'ın gollerinden birini andıran bir vuruşla beni şaşırttı. üç bir yaptı. Sol bekim, bu da Sandhausen'den aldığım sol bekim Peçarada. E, Belçikalı Verstraete'ye verdi. O da vurdu. Bende vur emri var çünkü takımda. E, yayın oradan vurun. Budur yani e, benim taktiğim. Evet, güzel bir maç özeti oldu sanırım takıma dair. E, şimdi devam edelim. Nasıl devam edeceğiz? Geldik buraya. Dassendorf'la e, Almanya Kupası'nda e, mücadele edeceğim. Ama gelelim. Kimleri aldık, kimleri gönderdik? Burada bir Gonzalo Carneiro var. Bu bir transfer kazası <laughs> oldu. Bu adamı ikna etmek üzereyken yanlışlıkla teklifi iptal ete basmış bulundum ve bir daha teklif etmek istediğimde adam sen bana bir önceki teklifte iyi davranmadın diyerek bozuk attı ama hala peşindeyim. Param çok az kaldı. Bu arada beş yüz bin e, euro ile başlamıştım. Şimdi bin dokuz yüz elli küsür eurom var e, bütçemde. bir milyon işte. E, Nasıl oldu da bunlar gerçekleşti bu kadar para? Benim aldığım oyuncular Paçarada. <clears throat> Paçarada'ya hemen şöyle bir bakalım. Çok sevdiğim bir sol bek. Net bir sol bek yani. Çok da uygun fiyata aldım. sekiz yüz yetmiş beş bin euroya. Sandhausen'den e, yetenekli bir Kosovalı sol kanat, sol bek oyuncusu. E, gayet iyi oynuyor. Agustin Obando, buna iyi para bayıldım. E, bir önceki F M on dokuzdaki gibi yüksek çıkmadı bu sefer. Ancak göründüğü gibi değil. Yani atıyor. Atıyor yani altı maçta bir gol iki asist yapmış hazırlık maçlarında. Boca Juniors'ta e, böyle bir genç yetenek var. Sol kanatta daha iyi oynuyor. Sol ayaklı. Dilim damağım kurudu konuşmaktan. Dripling'e bakıyorum ben kanat oyuncularında. E, tabii orta yapmasına ve genç olduğu için, on dokuz yaşında olduğu için henüz. E, o yüzden kendisine toleransım da var. Ben de geçmiş oyundan gelen bir sempatisi olduğu için bu oyuncuya para bayılmaktan kendimi geri çekmedim. E, şimdi gelelim o iki sağ bek golünün ismine. Jose Luis Rodriguez. Uruguaylı. Ee, yani bu oyunda şu ana kadar, yani şu yeni açtığım oyunda kendi kendime hemen keşfettiğim e, bir dünya yıldızı, o belli. E, burada öyle bir Wonderkid falan yazmıyor. Wunderknabe yazar. Genelde öyle bir durum olduğunda. E, infosuna bakalım. Belki orada bir şeyler yazıyordur. E, hayır. Sadece normal bir, sıradan bir Uruguaylı. Sakin bir hayat istiyor belli. Ama e, bir kere hani boyu posu yerinde bir sağ bek olarak ortada da oynayabilir, stoperde. Çünkü e, top kapma özelliği on altı, bir ile yirmi arasında. Ve bu adam daha yirmi iki yaşında. E, gelişime açık, hedefe yönelik çalışma azmi yüksek. Flair yetenek biliyorsunuz. Ben bu arada oyunu Almanca oynuyorum. Belki fark ettiniz. E, belki siz daha önce hiç az fark ettiniz. Belki çok azınız fark etti yani. E, İngilizce oyun oynadıkça İngilizcenizin geliştiğini görmüşsünüzdür. Ben de Almanya'da yaşıyorum. Almanca e, terimleri hazır bir veri tabanında, yerli yerinde, şekilleriyle görmek, e, o cümleleri okumak, işte maç anlatım sırasındaki o cümleleri görünce ben de e, Almancamı geliştiriyorum. O yüzden bu yolu tercih ettim. Jose Luis Rodriguez'i de <clears throat> Danubio'dan aldım. Ben ara sıra böyle milli takımlara girerim.
E, milli takımlardan U yirmiyi açarım. E, U yirmideki takımlarda hangileri var? Hangisi yerel takım? O takıma bir giderim. Teramo'da kimler çıkarmış? Edgar mesela planlarım arasında olabilecek bir oyuncu gibi gözüküyor bana şimdilik. Bilmiyorum. Ama böyle böyle arıyorum. Bir sürü scout gönderiyorum. E, arada böyle sürpriz geziler yapıp işte, e, sekiz yüz bin liraya sağ bekler buluyorum. Güzel oluyor. Bu, bu oyuncuyu ben almadım. E, bu oyunda takımda sportif direktör de transfer yapıyor, e, F C Köln ikiye. Dolayısıyla bana da transfer yapmış oluyor. Şöyle bir oyuncu keşfettim yine Uruguaylı. Darwin Núñez. Bunu milli takımda keşfettim. E, beni etkiledi açıkçası. Şu andaki yeteneği üç, e, yıldız ama dört yıldız ve zaman zaman beşi çıkabiliyor diyor. bir seksen yedi çok hızlı bir, e, kafa topu uzmanı diyor kendisi. Hızı zaten Schnelligkeit Almanca, pace diye geçer F M İngilizce oyunlarda. on sekiz, e, zaten gücü kuvveti yerinde on iki on dokuz. E, zıplaması zaten on dört ise kafa vurma tekniği iyiyse hani bunları genelde tercih ediyor anlaşılan. Bitiricilik de iyi. E, yeteneği geliştirme yirmi yaşında ben iyi buldum yani. Köln çapında bir, e, takım için çok iyi bir tercih olarak gördüm. <clears throat> Biraz para bayıldım, e, onu Almeida'dan kiralamak için. Senelik üç nokta dört milyon euro verdim. Neden öyle bir teklif yaptım bilmiyorum ama böyle bir forvete ihtiyacım vardı Gonzalo Carneiro'dan sonra. Ee, benim güvenimi bence boşa çıkartacak bir adam değil bu. Ee, çok fazla şans veremedim kendisine ama Dassendorf maçında ilk on birde onu izleyeceğiz. Çok mu uzattım bilmiyorum ama takımı anlatıyorum şu anda. Matias Vina'yı keşfettim. Yine bu sefer de e, bu bir Brezilya takımı olması lazım. E, bu takımdan böyle giriyorum, takımlara bakıyorum. Genç oyuncular hangileri diye derken derken Matias Vina diye bir şey keşfettim. Ama onu <clears throat> da kiralayabildim e, S E P takımından. Çünkü o da pahalı bir oyuncu. Zaten Nasyonel'den yeni almışlar. Ben de üç nokta dokuz vererek kiralamışım. Yani bu bir dünya yıldızı potansiyeli olan bir oyuncu. Ee, ayrıca kendisi defansın ortasında da oynayabiliyor. Boyu posu da yerinde. Yani bir seksenin üzerinde bek oyuncusu bul-, bulunca bırakmayacaksınız arkadaşlar. Ee, uzun olacak ki ters kademeye girdiğinde kafa toplarında ve topsuz oyunda iyi olsun. Onu da atlamadım. Bir tane de Maestro ben arıyorum böyle takımlara ve o da Thiago Rodriguez işte. Ee, geçmişten gelen bir hukukumuz var. Daha iyiydi <clears throat> daha önceki oyunlardan, e, bunlar ama, e, bu yetenekleri muhtemelen iyi oynadıkça işte on dört on beşi çıkar, e, frikiklerde.
E, dribbling artar. İşte bunlar birer tane artabilir. Çünkü hala gelişime açık ve genç bir oyuncu. yirmi yedi yaşında. E, buna neredeyse son kalan transfer paramın bir kısmını harcadım. Çünkü dediğim gibi bir de stoper alacaktım. Papadopoulou'yu alamadım. Ama Thiago Rodriguez, e, transferi benim o konudaki acımı dindirdi. Peki bu kadar transferi nasıl yaptım? E, oyuncu satmak zorundaydım. İşte Koziello, Sobiech, e, Jannes Horn, Luis Schaub, bunlar hep e, Bundesliga ikinin ve hani birin de zaman zaman e, as oyuncuları. Ama hepsi kiradaydı. Onlar kiradaysa ben de tamamen yenilemeye gideyim dedim madem. Czichos'u gönderdim. Drexler'i gönderdim. Marco Höger'i ve John Cordoba'yı gönderdim. Ve onu Çin'e gönderdim. Oyunda daha koronavirüs update'i gelmemiştir umarım. Ee, ne yazık ki ellerimle Cordoba'yı ölüme gönderdim diyebilirim. Drexler de takımda, oyunda vazgeçebileceğim bir oyuncu en azından. Çünkü altı buçuğu verip işte ikiye ikiye iki tane böyle yıldız bulabiliyorum. Bir, bir başka bir yatırım yapıyorum. O yüzden e, yaşı da yirmi dokuza geldi artık diye düşünerek onu gönderdim. Marco Höger de yirmi dokuzdu. Ee, Czichos, Czichos'u Wolfsburg'a gönderdim. O da yirmi dokuzdu. John Cordoba da yirmi altıydı. Ee, Benno Schmitz ile Kingsley Schneider'i göndermek zorunda kaldım. Kusura bakmasınlar. Oynatamayacağımı düşünerek başka yatırım yaptığım oyuncular olduğunu e, <laughs> onlara ifade ederek yolladım. Böyle bir transfer politikası izledim. Şu anda işte dediğim gibi bir nokta dokuz milyon eurom var. Aslında hala bir tane stoper bulma niyetim var. Biraz kendim düşüneceğim. Biraz daha şu maçlara bakacağım. Forvetlerim yeter diye düşünüyorum. Terodde, Modeste e, zaman zaman orada yer alabilecek. E, zaten Nunez var. E, bazen de onu, orada Tillman'ı belki kullanabilirim, bilmiyorum. E, ama inşallah öyle bir şeye denk gelmem. E, Mark Uth var. Uth, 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 Uth. Çok özür dilerim. Uth'u görmedik. Uth çünkü burada. Evet, dört tane var. Mulat diğeri de beş. O da bir sakatlık geçirdi. üç hafta yok. Bu arada Clemens üç üç ay yok. Riise de iki hafta yok. İşte bu oyuncuların geri döneceğini düşünerek iki tane sağ kanat oyuncusunu gönderdim. Çünkü onlar daha genç. Bu oyuncular ise biraz daha oynatılıp e, Takıma maddi kazanç getirebilecek isimler ve yararlı da olabilecek isimler diğerlerine göre. E zaten sağ kanadım aslında sağlam düşünürsek. Taktik olarak da şöyle bir dizilimim var. E, böyle oynayacağım bir süre. E, belki Dortmund Bayern maçlarında böyle bir yoğun orta saha savunma gücü yüksek, fiziki oyunu seven orta sahalardan kuracağım. Skhiri işte, e, Verstraete falan. Şu anda bir e, amatör takımla kupa maçına çıkacağım on biri görüyorsunuz. Böyle bir kadro kurdum. Taktiğim bu şekilde kanatlardan yüksek ortalar, gören vursun, e, acımasın şeklinde, e, defansın üzerine dribbling atan, kreatif oynayan, kanatlardan giden, e, kontraya çıkan, gegenpressing yapan, oyunu hızlıca kuran kaleden, offside taktiği uygulayan takımı böyle biraz açık oynatıyorum birbirinden mesafesini. E, böylece e, rakibi de hem önde kapatmış oluyorum hem de çizgi defans yapıyorum. Bu biraz işe yaradı gibi bakacağız artık. E, pres, yakın, ayakta kal. Bunları uyguluyoruz. E, takım şu şekilde dizilmiş görünüyor. E, şimdi Dassendorf'la maçımız var. E, evet. Yani bir transfer daha yapma hakkım olsa e, şu anda zaten orta, yani defansı düşünüyorum ama sanırım onu da Jose Luis Rodriguez'e oynatacağım stoperde gerektiğinde. E, o açığı öyle kapatacağız. Şimdilik öyle gözüküyor. E, uzun zamandır Ellyes Skhiri'yi oynatmıyorduk. Onu biraz oynatalım. <clears throat> Ehiziboue'yi sağ bekte değil de ben sağ açıkta denemek istiyorum. Çünkü hızı on dokuzmuş. Yani bu kadar hızlı bir oyuncudan vazgeçemedim. O yüzden ee, kimi gönderdim? Schindler'i gönderdim. Schindler de çok iyi değil açıkçası. Evet. Geçiyoruz. Sanırım bir on on beş dakika konuştum. Takımımı anlatmaya çalıştım size. Ee, son sakatlık e, raporları. Marcel ise oynayamaz. Modeste birazcık daha oyun şeyine ihtiyaç duyuyor. Pratiğine. Timo Horn tamamen dönmüş ama zaten bu oyuncuları yormayacağız. Dassendorf bin dokuz yüz kırk sekizde kurulmuş bir takım. Bilmiyoruz nereden, nereden, nasıl. Simon Torre de yedekte. Otu da alalım yedekte. Ne olur ne olmaz. Ee, şey olarak da Stoper olarak da Bornauw kalsın. Jorge Mere'den sıkıntı çıkmaz. Evet. Florian Kainz'ı da bayağı beğeniyorum bu arada yani. Çok iyi. Çok iyi adam. Çok iyi transfer. Ee, iyi iş yapacak bizde. Evet. Bu oyunda bir kural var. Tabii ki hiçbir zaman save as yok kes biç filan şeylerle sizi kandırmacalık yapmayacağım. Yenildiysek yendik, yeni yendiysek yendik, yenildiysek yenildik. Öyle bir oyun akacak. Ee, takımın beklentilerini karşılamak benim için yeterli sizle bu yapacağım oyunda. Takımın beklentisi benden e, ligi bu sene e, küme düşmeden tamamlamak. Bundan kaçınmamızı istiyorlar. Ben, biz de bundan kaçınacağız çok şükür. E, İlla ki bunu atlatırız. E, ben ise hedefi Avrupa Kupalarına e, varabilecek bir şekilde tamamlayacak bir sıralamada, yani ilk altıda sezonu bitireceğimizi e, iddiasını ortaya koydum. Bası şeyde yönetimle olan toplantıda basın açıklamamı da yapayım. Maça da başlayayım. Ben e, iki D motoruyla oynuyorum. Bu sefer birazcık e, oyunun hızını sizin de görebilmeniz için yavaşlatırım. Benim için çok önemli olmuyor bazen o e, hız. Takımla konuşmayı ben yaparım her zaman. Kararlı bir konuşma. Kalitemizle kazanmamız lazım. Herkes dikkatlice dinlemiş. Tamam. Sanırım şimdilik bu kadar yeter. Evet, maç başladı. Bu ekranda ben takip ediyorum. Bu ekranda kendi ve rakibin notlarına bakarak değerlendirmelerimi yapıyorum. Taçtan başladık. Evet, gördüğünüz gibi Vur Emre ilk golü getirdi. Ee, Elvis Rex Beçay. Elvis is alive diye ben tribünde kendisi iyi oynadığında e, bağırıyorum. Gol attığında iki sıfır geliyordu. Dakika altı. Maşallah var yani takımın. Nunez, Nunez niye kullanıyor Allah aşkına? Böyle sıkıntılar olabiliyor mesela. Korner, Nunez korner kullanmasın. Neden Nunez atıyor? Otomatik ya da yanlışlıkla onu getirmişiz. Obando varken Obando atar. Şimdi bakalım. Nunez olmadı. Şikiri, Jakobs gol. Evet, Şikiri ve e, Elvis Rex Beçay. Agustin'in ortası gelince Tony Leisner işte korner taktiğim bu. Arka direğe güzel orta. Stoper golü atar. Benim taktiğim buydu. İşte korner atanı değiştirince de e, taktik yerini buldu. F M böyle oynanır arkadaşlar. <clears throat> Biraz ciddi takılayım mı şöyle? Hmm.
Evet, dakika yirmi, üç sıfır. Herhalde bu maçı tamam abi artık biraz hızlı geçelim bu maçı diyorsunuzdur. Bakalım ee, şu atak neyle sonuçlanacak? Penaltı. Bakalım ne olacak? Penaltıyı Vina atıyor stoperimiz. Beceremedi. Niye Vina atıyor abi? Onu da mı seçmemişiz? <laughs> Yazıklar olsun. Bari Nunez atsın bir daha penaltı falan olursa. Koyalım. Forvet'tir en azından. Neyse bir şey olmayacak o ataktan. Çok ko- koşturma yani boşuna. Ben atacağım yine böyle. Bak gol. Aa, Nunez. Zaten evet ilk yarı böyle bitti. Birazdan devre biter. Ben hızlandırayım birazdan. Evet ilk yarı üç sıfır bitti. Bravo beyler. Böyle devam edin. Hop penaltı. İşte bu sefer Nunez atar artık. Aslan. İşte görüyorsunuz teknik direktör, öngörü. Hepsi var. Hepsi var bende. Göremedik. Jakobs'a Nozar'daydı. Hemen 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 hemen. Hiç hiç şey yapmayalım. Rodriguez sakat arkadaşının yerine e, River Plate maçı öncesi e, girsin. E, şey bu arada Wolfsburg'la açıyoruz sezonu. Ah! Yakışmadı. Yakışmadı, yakışmadı. Wolfsburg'la açıyoruz sezonu. Evet. beş bir yendik. Gördüğünüz gibi Allah ne verdiyse vurun. Kaleyi gören vursun taktiği. kırk iki şut. on dört tanesi de kaleyi bulmuş. Zaten bir zahmet beş tanesi de gol olsun Dassendorf'a karşı. Ee, bravo beyler. Bu sonuçtan çok memnunum performansınızdan diyerek River Plate test maçına göz kırpıyoruz.